Doğal limon mayamız işte bir gece bekledi. Görüyorsunuz. Yavaş yavaş da böyle parça parça hale gelmeye başlamış ama bir günde olacak bir iş değil bu.
Değil, değil. Bu 2-3 aşamada olacak bir iş. Şimdi bunu süzüyoruz. Ve üzerinde kalan tortuları, bakın bu limonun üzerindeki tortuları dibinde de kaldı bakın.
Evet.
Bunlar yoğurt olacak, maya olacak bize. Şimdi bunları şöyle bir kaşık yardımıyla toplayıp kavanoza
Topluyoruz.
Ekşi güzel, lezzetli bir yoğurt olacak anladığım kadarıyla.
atıyoruz. <laughs> İlk limon kokulu oluyor, evet. Limon aromalı.
Bakın değerli izleyicilerimiz, daha önce limondan maya yapıldığını görmüş müydünüz? Ben gerçekten şu anda şaşkınlığımı gizleyemiyorum. Doğal maya yapıyoruz. Yoğurt mayası hem de limondan. Belki ekranınızı yeni açmış olabilirsiniz. Ne yaptık? Hemen hatırlatmak istiyorum. Dün bir bardak ılıtılmış sütümüz vardı ama ben sütü gittim inekten taze taze sağdım. Günlük süt olmasına özen göstermemiz gerekiyor. Ilık sütümüzü kavanozumuzun içine koyduk. İçine de 4 parça limon kestik, bir tane limonu ve dilimledik. 4-5 dilim limonu sütümüzün içine ilave ettik ve ardından da kavanozumuzun kapağını kapatıp fırının içine koyduk. Bir gün bekledik, işte bu hale geldi. Limonun üstünde tortular oldu.
Bakın.
Yalnız fırın yanmıyordu.
Fırın yanmıyordu tabii, fırın yanmıyor.
Tabii. Bunu bir bez içine de sarılabilir. Ilık bir ortamda.
Hı hı.
Yani fırına koymak şart değil.
Evet, ben fırına koydum.
Ben yoğurdu da fırında mayaladığım için içine koyuveriyorum fırının.
Evet. Evet, çok ilginç oldu. Sütle de şimdi bakın süzdük. Sütü burada mı kalacak?
Onu dökeceğiz artık. Ama şu şey ziyan olmasın diye su süzerken şey yapabiliriz.
Evet. Ha, birazcık şey yapabiliriz.
Tadına bakabiliriz mesela. Şunu ben merak ettim. Tadına bakabilir miyim?
Tabii ki.
Gerçekten yoğurt olmuş. Şu anda bakın yoğurt kıvamında. Bir tadına bakıyorum.
Ben de bakacağım, ben de bakacağım.
Gerçekten limonlu yoğurt olmuş.
Ay
<laughs> Limonlu
Limon.
inanmıyorum.
yoğurt olmuş.
Şimdi
Yalnız ben bir şey söyleyebilir miyim? Bunu buzluğa koyun, limonlu dondurma.
<laughs> artık nasıl yaparsanız o kadarını.
Çok güzel.
İnanılmaz lezzetli Yasin.
Çok güzel, beğendim.
Şimdi
Ben bayıldım.
bu sütümüzü tekrar koyuyoruz.
Bakın çoğaltacağız. Oh.
Ben tamamını koymayayım. Çabuk çabuklaştıracağız çünkü.
Aslında bu şu anda yoğurt olmuş. Şimdi biz bu yoğurttan ufak ufak mayalayarak mayamızı çoğaltacağız.
Oldu ama şimdi biraz evet, hem koyulaştıracağız hem çoğaltacağız.
Mayamızı çoğaltacağız. Wow.
Çoğaltacağız çünkü mayalayacağımız süt çok olduğu için
Tabii.
Evet.
Mayayı büyütmemiz gerekiyor.
büyütmemiz gerekiyor. Evet.
Evet, aslında yoğurdun miktarına göre bunu kısaltabiliriz gününü.
Bravo.
Biz kısaltmaya çalışıyoruz zaten.
Evet.
Bravo.
Aslında birer bardak konuyor.
Evet.
4-5 gün alıyor. Ben bunu çabuklaştırmak için kendi şeyimle yarıma indirdim.
Yarım, evet, küçük küçük.
3-4 saatte bir yarım bardak ilave ediyorum.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum size.
Süpersiniz.
<laughs> Şimdi bunu tekrar kaldırıyoruz.
Limonlar?
Onları atacağız artık.
Artık limonlarla
Onlara artık işimiz bitti.
Onları atacağız.
işimiz bitti.
Bitti. Çünkü artık yoğurdumuz oluştu.
Bunların işi bitti.
Evet.
Evet.
Şimdi mayayı çoğaltıyoruz.
Artık yoğurdu ufak ufak mayalıya mayalıya büyük bir maya haline getireceğiz.
Mayamızı biraz fazlalaştıracağız yani.
Kocaman bir tencereyi mayalayacağız.
Mayalama kıvamına gelene kadar
Yalnız ben var ya, tadına bayıldım Yasin ya.
Ben de çok sevdim.
Şimdi o zaman ben bunu yine fırına geri götürüyorum.
kaldıralım. Bakın ben süt doğal olduğu için bu kadar şey olmuyordu benimkinde.
Hemen hemen.
Daha az oluyordu. Süt güzel olunca yoğurt biraz daha
Evet, sütü Özlem bizim
Evet.
fazla oldu.
kendi elleriyle sağdı.
<laughs> Evet, eline sağlık.
İnekten aldım gittim valla.
<laughs> Eline sağlık. Şimdi onu
Tamam. O
Tamam.
kaldırıyoruz.
devam etsin. O mayalanacak.
Tamam.
Tekrar onu çoğaltacağız biz. Yarın üzerine tekrar süt ekleye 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 çoğaltacağız.
Çoğaltacağız. Yarım değil. Öğleden sonra ona bir yarım bardak daha ılık. Ben olmasam da hayır, o süzülmeyecek artık.
Yine süzecek miyim? Ha, artık bitti süzme.
Artık gerek yok. Artık yoğurt oldu bu.
O şimdi süzülmeyecek artık. İçine koyacağız,
Onu biz
Tamam.
bekleteceğiz.
büyüteceğiz.
Evet.
Büyüteceğiz.
O zaman ben yine bu sütü yine ılıtacağım.
O büyüyecek.
Bu miktar yarım koyacağım.
Evet, evet.
Evet.
Bu işlemi kaç yarın da yapacak mıyım?
İşte belli bir kıvama gelene kadar bakacağız.
Gelene kadar.
Yani bir yoğurt.
Tam kıvama beraber bakacağız.
Heh, evet.
Bakacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.